Merhaba, teşekkür ederiz. Yani kısa bir açıklama yapacağız.
Girme abi ne olur.
Onun dışında da zaten çok konuşmak istemiyoruz. Yani sonuçta her evlilikte boşanma da var, ayrılmak da var.
Abi geri gel, geri fotoğraf.
Biz de Şeyma'yla evliliğimizi kurtarmak için açıkçası birkaç kere denedik, konuştuk. İşte kurtaramadık. Yani buraya biraz insani yönden bakmanızı istiyorum. Yani denedik, olmadı. Olabilir yani. Sonuçta ikimiz için de demek ki hayırlısı böyle. Sadece bir parantez açmam gerekiyor. Hani popülerliğimizden kaynaklanan dedikodular, çirkin dedikodular olmasın. Sonuçta biz de kendi aramızda küçük bir aileydik. Olmadı, yürütemedik. Yani bu konudaki çirkin dedikodulara, hayali senaryolara, spekülasyonlara rağbet edilmemesine rica ediyoruz.
Peki çok büyük bir aşkla evlenmişsiniz aslında yıl önce.
Öyle, onlara girmiyorum. Şimdi, röportajı yapma yeri değil burası. Hani senle istersen sonra tek tek yaparız başka bir gün de. Bugün yani sonuçta ikimiz de üzgünüz. Yürümedi. Dediğim gibi yani hayırlısı olsun. Yani hayatta bir tek ölüme çare yok. İkimiz için de iyi günler olacak diye düşünüyorum.
Acun Bey velayet.
Peki çıkan iddialar konusunda
Teşekkür. Yani onları konuşmayalım.
Acun Bey
aldatılma
İddialar işte, hayır dediğim gibi iddialar olabilir.
velayet için.
Yani popülarite var, iddialar olabilir. Hepsi çirkin. Dediğim gibi severek evlendik, yürütemedik. Saygıyla da ayrılıyoruz. Çok teşekkürler.
5 yaşında bir kızımız var velayet.
Çok teşekkürler.
Velayeti Acun Bey.
Çok teşekkürler.